Merhaba arkadaşlar ya. Bugün Brawl Stars'ın yeni bölümü çıkıyor. Ücretsiz bir şey gelmiş mi ya? Ücretsiz güç puanı gelmiş mi ya? Evet mi ya? Gördünüz mü ya? Ya bu gelmiş mi ya? Evet mi ya? Gördünüz mü ya? Yapımı da şöyle şey yapımı yükseltme gelmiş. Yani bak yükseltme diyor. Ama bir şey yükseltme gelmiş. Jolt. Yok. Birine bedava yükseltme gel diyor ya da parayla elmas diyor. Doğru çıkım. Kim bu? Bu benim. Yok. Heh, bu da gelmiş. Fangı gelmiş. Bu açabiliyormuş. Yakında bunu açılacak. Yakında artık şöyle olmaya başlamış ya. Bak. Mesela diyelim. Şimdi böyle hani bize mesela bir şeyleri kazandığımızda kredi çıkıyor ya galiba maçları falan. O kredi geldiği zaman da mesela böyle karakterler açacak. Mesela 430 kredi toplanınca bu açılacak. Evet ya. Değil mi ya? Tabii tabii. Evet mi ya? Heh. Bu neymiş? Çok tatlı bence mi ya? Çok tatlı bence o. Evet mi ya? Gördüğünüz gibi mi ya? Evet mi ya? Onlar da ilaçlamaya gidiyor işte. Ben de açmadım, ben de. Bak bu açıldı yine. Bak bu açıldı. Bunu istiyoruz abi. Bunlar açıldı mı? Bana böyle haber. Tam açıldı.
Ben 100 saatim elbette nasıl duruyor. Burada 100 saatte açılmaya başladı. Hadi lan. Durun bekliyoruz. Bak gel bak bunu bekliyoruz. Ha, açıldı sonunda. Ama bu açıldı. Her şey birbirine karıştı işte ya. Heh. Şurası aynı. Heh, tamam bu. Evet mi ya? Arkadaşlar da 21'deyiz mi ya? Basit Brawl Stars oynuyorsunuz. Basit Brawl Stars oynuyorsanız siz bana arkadaş davet gönderebilirsiniz ama ben hepsini kabul ediyorum ya. Gördüğünüz gibi mi ya? Bakalım. Kursu da 15'indeyiz mi ya? Aynen ya 15'indeyiz. Tamam. Şimdi oynamaya başlayayım ben mi ya? Heh, ben bunu açtım ben. Şimdi oynamaya başlayayım ben mi ya? Evet mi ya? Gelin bakalım siz buraya gelin. Ha, hayır. Hayır lan. Evet mi ya? Gördüğünüz gibi mi ya? Allah'ın belası. Gel lan buraya. Al şunu vurun. Gözünü seveyim artık şunu vurun be. Şunu vurun. Vurunmuş.
Şu adamı bir türlü dövemediniz be. O kadar basit bir işi halledemiyorsunuz ya. Ben de son anda güldü yazısı yazısı yine. Tam ona saldırmıştım, topa buldum lan da. Gel lan buraya. Oğlum sadece bir kişi var oradan, çabuk bana at. Ha, aferin. Hadi lan. Ama ben yine atamadım ya. İlk başta kazanacağız ama ya merak etmeyin şimdi ya. Evet mi ya? Gelme lan. Oh. Tut lan. Oh be. Evet mi ya? Gördüğünüz gibi mi ya? Gelme benim peşime. O şakam yok abi. Benim şakam yok. 0-0 da bitebilir maç mı ya? <laughs> 0-0 bitecek büyük ihtimal. Son anda dakika var tabii ya da 0-0 biter mi ya? Merak etmeyin mi ama kaybetmeyeceğiz mi ya? Heh, basmaya gitti. Ben de 0-0 bitecek gibi. Bona attı sana. Hadi lan bak son tane atarız. Attık lan. Oh! Oh! Bu ilk olabilir. Sanırım 4 dakikada falan kazandık bu sefer. Bayağı zor olmuyordu lan bu ilk bölümden zor. Oh. Evet miyav gördüğünüz gibi tüken tükendi miyav gördüğünüz gibi ya. Lütfen yeni bir şey gel şimdi. Ya bu gelmiş mi ya? 29 elması olacak abi. Evet miyav gördüğünüz gibi tüken tükendi miyav gördüğünüz gibi miyav. Evet miyav gördüğünüz gibi yani sakın şimdi bye bye miyav.